That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrop, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, bugün sizler için birbirinden güzel mobil oyunları bir araya getirdim. Listeyi olabildiğince zamanınızı çalmamak için kısa tuttum. Ama bu sefer listede yer alan oyunlar oynarken rahatlamanıza yardımcı olacak oyunlar. Eğer kendinizi gergin hissediyorsanız ya da eğlenceli oyunlar arıyorsanız listeyi mutlaka sonuna kadar izleyin. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşleriniz benim için değerli. Yorumlarda mutlaka fikir alışverişinde bulunalım. Daha kaliteli içerikler için bana destek olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Listemizin ilk oyunu ve on numaradaki oyunumuz My Oasis sizi kesinlikle strese sokacak yapıda bir oyun değil. Tamamen oyun dünyası ile etkileşim içinde olacağınızı ve rahatlamanız üzerine oluşturulmuş bir oyun. Dinlendirici müzikleri ve heyecandan, aksiyondan uzak oynanışı ile oyunu oynarken biraz da olsa rahatlamanızı sağlayacaktır. My Oasis'te kendi dünyanızı yaratıyorsunuz. Kendi dünyanıza hayvanlar, denizler, ağaçlar ve daha birçok şeyi ekleyebiliyorsunuz. Kendi huzurlu yaşam alanınızı oluştururken ruhunuz dinleniyor. dokuzuncu sıradaki oyunumuz ise normal hayatta bile yapması oldukça zevkli olan teraryumlar üzerine kurulu. Dinlendirici ve sakinleştirici müzikler eşliğinde kendi teraryumumuzu yaptığımız My Little Terrarium'da rahatlatıcı bir müzik ve canlı renkleriyle farklı farklı öğelerle stresten uzak bir şekilde oyunu oynayabilirsiniz. Sürekli olarak bitki, hayvan ve çevre süsleme çeşitleri değişiyor. Yaşayan güzel bir sanal teraryumunuz olsun isterseniz tam size göre bir oyun. sekizinci sırada ise uzak doğu esintileri taşıyan oyunumuz Zenkoe iki yer alıyor. Zenkoe oldukça rahatlatıcı ve hiçbir zorluğu olmayan gerçekten dinlendiren bir oyun. Gerek müzikleri gerek oynanışı bu huzuru fazlasıyla sağlıyor. Ekranımızda sadece ejdere dönüşmesine yardımcı olduğumuz zen balığının yemesi gereken farklı yapıların üzerine tıklayarak ilerliyoruz. Ve hem görsellik hem de müzik ile rahatlamış oluyoruz. Seviye atlarken de herhangi bir zorluk yaşamıyoruz. Her şey oldukça basit. yedinci sıradaki oyunumuz Hungry Dragons'un neden bu listede olduğunu düşünebilirsiniz. Bence bu tarz bir şeyler yenen ve basit bir oynanışa sahip oyunlarda rahatlatıcı özelliği taşıyor. Sonuçta aman aman bir zorluğu olmayan Hungry Dragons oyununda kontrol ettiğimiz bir ejderha etrafta yenilebilir her şeyi yemeye çalışıyor ve bu sayede gelişerek daha çok şey yemeye çalışıyor. Tabii ki farklı farklı ejderhalar ile oynayabilirsiniz.
Altıncı sırada size belki yanlış gelebilecek bir oyun olan Godus yer alıyor. Godus'ta bir tanrıyız ve kullarımızın duaları ile onların isteklerini yapmaya çalışıyoruz. Ve dünyayı şekillendirmekten tutun daha birçok tanrısal güce sahip olabiliyorsunuz. Rahatlatıcı müziklere ve oynanışa sahip. Sonuçta sadece bir oyun. Bence bir şans verin ve deneyin. Unutmayın, kullarınızın dualarına karşılık vermezseniz ateist olabilirler. Beşinci sırada ise çok sevilen hayat simülasyon oyunu The Sims yer alıyor. The Sims oynaması kolay ve birçok şey gerçekten hayat ile doğru orantılı bir şekilde ilerlediği için rahatlatıcı buluyorum. Çünkü gerçek hayatta yapamadığımız bazı şeyleri yapmak insanın rahatlamasına yardımcı oluyor. The Sims'te ev eşyası almaktan, yeni evler oluşturmaktan, çocuk sahibi olmaya kadar birçok şeyi yapabilirsiniz. Listemizin dördüncü sırasında Nyx Quest isimli platform oyunu yer alıyor. Nyx Quest eski Yunan kalıntılarında geçen ve o dünyayı bize güzel betimleyen bir oyun. Müzikleri ve zor olmayan platform oynanışıyla rahatlamanıza yardımcı bir oyun. Zaman zaman zorlanabilirsiniz. Ama doğrudan sizi aşırı strese sokacak bir durum yok. Yunan tanrılarının güçlerini kullanarak Hades'in yaratıklarına karşı bu güzel oyunda zafer kazanın. Üçüncü sırada Alto's Adventure oyununun devamı olan Alto's Odyssey yer alıyor. Yine platform oyunu olan Alto'nun gerçekten güzel grafikleri ve güzel müzikleri var. Kulaklıklar ile oynamak insanı rahatlatıyor. Zorlu bir oynanışı olmasa da zaman zaman engelleri geçmekte zorlanabilirsiniz. Ama bu durum oyunun rahatlatıcı olduğu gerçeğini değiştirmez. Zen modu gibi sadece sakinleşme üzerine kurulu modları da mevcut. Eski telefonlar ile hayatımıza girmiş Snake oyunu bize geçmişi hatırlatıyor. Ama ikinci sırada yer alan oyunumuz Snake Rivals daha gelişmiş özelliklere ve grafiklere sahip. Renkli ve kolay oynanış sayesinde eski zamanlara dönmek belki sizi rahatlatabilir. Ben oynarken gerçekten kendimi iyi hissettim. Listemizin bir numarası olan Sky Children of the Light oyunu birçok kez ödüllere boğuldu. Harika grafiklere sahip Sky'ı mutlaka kulaklıklarınız takılı bir şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok iyi müzikleri var. Oynanışı ve yeni maceralara dahil olmak zorlayıcı olmaması insana huzur veriyor. Üst düzey bir deneyim sunduğunu size çok rahat söyleyebilirim. Bu arada Sky'da bir platform oyunu denilebilir. Listenin sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer videoların devam etmesi için lütfen bu videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak benimle paylaşmayı unutmayın. Daha iyi videolar için bana destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz.